Kuzgunlar haberi bir orta Avrupa'da kilise papazına ulaştırırken, Orta Doğu'da güvercinler uçuşur, cami avlusunda. Ne çok benzer yönümüz varmış aslında. Biz de söyledik yalan, onlarda da yasaktı yüzyıllarca bilim, ilim, zan. Ayrıyız sanmasınlar hiçbir halkı, biz biriz, birbirimiziz, yakınız, benzeriz. Onlar da çaldı, çırptı, kaçırdı mazlumun arkasından. Biz de yıllarca uyuttuk miskin tekkelerde bu insanları inan. Onlar da tekeline aldı cennetimizi. Bizde de sattılar Balakan ırmakların arka bahçesini. Ayrıyız sanmasınlar. Ayrıyız sanmasınlar hiçbir halkı. Biz biriz, birbirimiziz, yakınız. Ve de çok benzeriz.